Uçaklı Ege ve Akdeniz Turu. 7 gün doya doya gezin, 6 gece konaklayın. Eşsiz güzelliklerle dolu Uçaklı Ege ve Akdeniz turumuzda İzmir'den başlayıp Antalya'da son bulan heyecan dolu yolculuğun keyfini çıkarın. Yamaç paraşütü, su sporları ve tekne turuyla Ege ve Akdeniz'in masmavi sularında 7 gün boyunca sınırsız eğlenceyi keşfedin. Ücretin %25'ini turdan önce, geri kalanını turda ödeyin. Dilerseniz son bir haftaya kadar koşulsuz iptal seçeneği. Mitratur'la 7 günde devri alemi kaçırmayın.